Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte yine manyak bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün canım şehrim serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şehir yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Şehirden mesela bir bölümde bakkal yapacağız. Mesela bir bölümde hastane yapacağız. Mesela bir bölümde market yapacağız. Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Ve bugün yanımda yine Yasin var.
Evet arkadaşlar.
Korona olduğu için arkadaşlar. Çünkü Yasin bizim aynı binada yaşıyoruz. Onunla video çekiyoruz arkadaşlar. Kuzenim Miraç'la video çekmeyi çok isterim arkadaşlar. Üzgünüm. Ama Yasin yanımda arkadaşlar. Arkadaşlar Yasin'le beraber çok güzel videolar çekeceğiz. Şimdi Yasin
Evet. İlk ne yapalım?
bilmiyorum, bakkal yapalım. Bu bölümde arkadaşlar hayır, bakkal yapalım.
Market yapalım bence. Bakalım. Hangi bloğu alayım? Siyah mı beyaz?
Beyaz yap, beyaz yap.
Beyaz. Siyah alayım mı?
Beyaz, beyaz.
Bilmiyorum artık.
Arkadaşlar bu videomuzu izleyen arkadaşlar bu eve attılar ve diğer eve attılar. Çünkü bu evi Yasin'le biz yapmıştık. Arkadaşlar 3 saat sürdü bu evi yapmamız, çok uzun sürdü. Ve diğer evi ben tek başıma yaptım. 14 dakikalık kolaydı. Yasin, bakkalı ne tarafa yapalım şimdilik?
Bizim yaptığımız evin şu arka tarafında, şu tarafta gel bana.
Tamam, geliyorum.
Bak şurada uçuyorum. Bak bence şurası iyi.
Tamam, geldim. Burası mı?
Evet.
Tamam, buraya yapalım.
Tamam hadi.
Bak ben blokları seçiyorum.
Tamam. Bu mu? Bak yere koyuyorum. Şu mu?
Evet. Kıralım. Ya sen eş.
Yerler. Önce yerleri yapayım.
Dur ben bakkalı yapayım, sen evleri yap. Sen yerleri yap.
Hı hı. Hadi ben dur yardım edeyim ya. Hı.
Tamam, dur dur.
Buradan şu tarafa gidiyorum. Kapı kısmına gidiyorum.
Hah.
Dur ben kapı kısmını da yapayım. Bu kadar yapma.
Üç, bu kadar büyük olur mu?
O büyük mü? Ben de küçük biraz. Tam kapı kısmını yaptım.
Ya gerçi ben buraya yaptım ya.
Tamam boş ver, orada kalsın.
Ya sen bir şey yapma sana diyorum.
Tam yer yaparım.
Sen yeri nereden alacağını biliyorsun. Eğer bize zengin, fakir bölümü gelecekti. Korona dolayı yapamıyoruz. O yüzden yapamıyoruz. Hepsi aklımda çok güzel bakkal var.
Al hadi ben yerlere direkt bakarım.
Dur.
Yerleri siyah bloktan mı yapıyorum?
Ha, siyah var. Gerçi biraz sesini kısarız oyunu.
Hı hı.
Ses geliyor da.
Ben de kapı kısmını şimdi. Nerede fulledin mi?
Tamam. Yerler siyah bloktan. O siyah meşeden.
Bak şu.
Tahtadan.
Bence güzel.
Ben yapıyorum. Of. Dur, Kapıyı kapatabilirsin, tamam. Böyle tamam. Bir şey. Tamam böyle. Heh. Hayır artık bakkala şey yapmayalım. Cam yapmayalım. Arkadaşlar hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Birazını yaptık. Şimdi şu an devam ediyoruz Yasin'le.
Evet arkadaşlar. Geri geldik. Ben yerleri yapmaya devam ediyorum.
Tamam ben duvarlara gidiyorum. Şu an, koronadan dolayı arkadaşlar bir yere gidip gelemiyoruz. Karantinada kalan insanlara sabır diliyoruz.
İnşallah korona olanlar da koronalığını geçirir.
Amin, koronası hemen iyileşir.
Dünyadayız. Aa, yağmur başladı ya.
Tamam bir şey olmaz, yapalım.
Aynen.
Bunlar arkadaşlar bu video 6 like gelirse diğer iki videoda şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapalım Yasin?
Şey yapalım. Hastane.
Tamam, hastane yapacağız arkadaşlar. 6 like gelirse hastane yapacağız. Korona da biterse Miraç'la videolarımıza geri döneceğiz arkadaşlar.
O videodan sonra da o videoya 8 like gelirse bence şey yapalım. Polis merkezi.
Tamam, polis karakolu.
Hı hı, karakol. Hapishane.
Arkadaşlar tek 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 yapıyor, tek tek.
Seri çalışalım.
Hı hı.
Az konuş çok çalış.
Az kaldı.
<laughs> Aynen benim yerler az kaldı.
Manyak gibi vuruyor.
Manyak bir şey mi olacak?
Evet oldu, benimki bitti.
Bakkalın adı ne olsun?
Ben Ahmet amca bakkala koyalım. Ahmet amca olsun.
Ahmet amcanın muhteşem bakkalı.
Ahmet.
<laughs>
Dur. Bu tavan neden olsun? Ben bunu ne yapayım istiyorum.
Bakayım. Hı, güzel.
Tamam, ne yapayım?
Beğendim. Dur ben ışıklandırmayı, ışık bloğunu da alayım.
Aha, ondan da koy.
Şu köşeleri biraz da
Ben üçe üçe falan koyuyorum böyle.
Çektik
Az kaldı.
Yerler bitti.
Arkadaşlar anneler günü kutlu olsun.
Ha bugün anneler günü şey düşünüyorum.
Pazar günü arkadaşlar bu video çekiyoruz. Ve annelerinizi üzmeyin arkadaşlar.
Anneler sizin için ne yemekler veriyor?
Arkadaşlar hemen geri dönüyorum.
Ne anneler günü kutladı.
Evet arkadaşlar geri döndük. Hemen ya ev yapımına devam ediyoruz. Bakkal yapımına devam ediyoruz. Ağzıma alışkanlığı. Ev yapımı diyoruz ya.
Ha.
Evet, ev yapıyoruz.
Bitti zaten.
Ay oyuna bir kişi falan gelmedi.
Evet.
Aa dur gelmedi tamam.
Aa, ben gözüm öyle gelmiş. Sanki oyuna bir şey geldi.
Arkadaşlar bizim kuzenlerimiz de bu oyunu oynuyor ya.
Hı hı.
Bizi arada trollüyor. Arkadaşlar bu arada bir video çekecektik. Zengin fakir.
Aa, bende iki tane video var.
Arkadaşlar nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Dakikada bir tam video çekiyor, tam videoda 14 dakika yapmışız. Tam o zaman kuzenlerimiz video giriyor.
Aynen ya.
Dünyamıza giriyor. Her şeyi patlatıyorlar, evde patlatıyorlar. Başta yeni bir dünya kuruyoruz. Tam 14 dakika yine video yapıyoruz. Yine dünyaya geliyorlar, patlatıyorlar.
Çoğunlukla haritayla Taha giriyor.
Arkadaşlar benim kuzenlerim de yapıyor. Miraç, özellikle Miraç çok troll bir çocuk. Herkesi trollüyor. Devam edelim.
Yerlerin çoğu gitmiş.
Asıl yağmur yağıyor, güneş tam gözüküyor mu? Bu dünya. My God, ne değişik bir şey.
Güneş gözükmüyor. Ay ya abi. Yanlış oldu.
Sen yerler yaptın mı?
Az kaldı. Şey kaldı.
Of da var.
Vallahi ben işim. Ben yerleri yapmaya alışmışım.
En uzun şey bence Minecraft'ta yer.
Yer.
Bak ben Minecraft'ta en sinir aldığım şey nedir biliyor musun?
Bence ilk saat ne?
İnce cam.
Ya aynen ilk saat uyuyor.
İnce camı yapana kadar ömrüm çıkıyor.
Benim de.
Oyun takılıyor oğlum.
Kapı.
Lan ha, tamam. Arkadaşlar Yasin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Yasin kanalı da güzel videolar çekiyor. İşte o da
Ne var?
normal. Onda 5 abonesi var. Yazık, ona da abone olun. Oyun noktasına abone olun. Miraç biliyorsunuz.
Arkadaşlar benimki oyun listesi.
Yasin'e abone olmayı unutun.
Unutmuyor.
Şaka onu unutmayın. Hemen buradan ben sana yardım edeyim.
Ben aslında adımı değiştirmek istiyorum.
Şimdi videoda diğer videoda değiştirsin.
Yok yok, bu adım değil, kanalımın adını değiştireceğim.
Ha, kanalın adını.
Evet, kanalım sen.
Kanalın adını değiştir.
Aynen değiştireceğim ya. Baktım başka bir şey oyun listesini koymuşlar.
Oyun listesi yani arkadaşlar Yasin'in profili efsane.
Oraya sen koy.
İşte ben de profilimi değiştireceğim. Semih Zontulu olarak yeni bir şey yaptım. Intro. Onun fotoğrafını yapacağım. Çok güzel bir şey yaptım uygulamalarla. Bir arada nasıl intro yapılır onun da videosunu belki çekeriz.
Yasin'e.
Hı hı.
Hemen bunu da yapalım.
Ben kırıyorum, sen yap.
Tek tek tek. Tamam. Ya. Ya delirtmeyin ya.
Yapalım.
Tamam.
Çok güzel. Ay.
Evet, yer bitti.
Evet.
Kapıyı ben koyacağım.
Şeyini ayarladık adını unuttum ya.
Kapısı böyle yapacağım.
Neyse yanıma da koyayım. Bak nerede mola.
Güzel bakkal. Şimdi buradaki bir tanesi kırmamız lazım. Yasin böyle yapacağım bak. Bak çekil. Bana ya.
Yere bir şey koyalım mı?
Zaten ben onu yapacağım.
Ben
Sen hiçbir şey yapma. Sen hiçbir şey yapma.
yok yok şey koydum. Ne güzel ışık. Yukarıda koyayım mı?
Tamam dur.
Tamam gidiyorum.
Hayır Yasin yapma. Sen bir şey de yapma Allah aşkına.
Tamam. Ben Ahmet amcayım.
Bu arkadaşlar sesimize Yasin'in evine bomba koydum. Çaktırma.
Ne dedi?
Bir şey demedim.
Bombayla alakalı şey dedi sanki.
Hayır. Arkadaşlar bu videoya yine 7 like gelirse Yasin'in evini patlatacağız. Yasin dünyasına gireceğiz.
Ama seninki dedin ya. Ya benimle alakalı şey dedin ama.
Seninle alakalı ama. Yasin tam bu kadar yeter.
Bence de. Şu kısmı da yapalım. Artı gibi bir şey oldu.
Ben bu hayır. Ben buraya kıracağım. Çünkü buraya şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Merak etme.
Yasin buraya kasiyer yeri yapacağım.
Tamam mantıklı mantıklı. Ve ben
Tabii ya kasiyer yeri olmasa ya nasıl yapacağız Yasin? Kasiyer yeri yapalım.
arkaya açık ışık koydum. Açık ışık yeter. Şöyle bir şey koyayım.
Evet tamam bırak sen ya sen git ya.
Etrafı ona ve
Verdi beni ya.
Ben ne yapayım?
Hiçbir şey yapma. Direkt çatışalım.
Markete havuzu yapayım.
Markete havuzu mu yapacaksın? Kafa git. Lan buraya.
Ev patlatasım geldi.
Patla bak ben sen kafanı patlatma.
<laughs> Hadi, Enderman. Enderman gördüm.
Bakın gözlerine bakma. Bu blokta yapalım.
Ben etrafta hayvan alayım.
Buradaki ay bir tamam bunu yapalım böyle. Bu blok da çok güzel ya. En sevdiğim bloklarda karşı. Evet böyle. Böyle tamamdır. Yasin gel gel. Sen sandık koy. Ben sandıklara yiyecek koy. Tamam mı?
Tamam.
Sandıklara yiyecek koy.
Dur bakayım tuzaklı bir şey.
Hepsine bir tane 64'lük koy yeter.
Moha tuzaklı bir tuzak.
Bir tane mi koyayım dedim?
Hazır bir sürü sandık koy yiyecek. Bakkala bir sandık değil mi koyuyor Yasin?
Yok yok, yan yana iki tane mi koyayım dedim?
He, iki tane koy.
Ha, tamam, o zaman şöyle
Bunu yapayım. Takası ay geçti. Tamam. Yerimiz hazır. Dur. Buraya bir tane yatak koyalım.
Aralıklı aralıklı yapayım ya.
Şimdi bakalım buraya iş yapabilir miyiz? Arkadaşlar dur bir şey deneyeceğim.
Ay chest'i açtım.
Bunu yapacağım. Ah dur.
Ne açıldı?
Bir tane şey buldum. Ya köylü yumurtası neredeydi ya?
En başta.
Ha.
Buldun mu?
Tamam buldum.
İsmini de koy.
Ve ismini koyacağım.
<laughs> Niye yatak koydun?
Ahmet amca koyacağım.
Marketin içine yatak mı koydular?
Nasıl köylü koyacağım ya.
Ha doğru ya, o da o da insan.
Ahmet amca.
Hı.
Amca.
Muhammed amca ne? Neyse boş ver, hadi sen koy. Dur ben örtü koyayım. Üstlerine bir şey yazayım mı?
Aa minik Ahmet amca.
Yok.
Lan lan çıkmayın lan. Hadi gidiyor bak.
Kapı açabiliyorlar ha.
Siz Allah'ın ekmeğini yemedin mi?
Bir de Ahmet amcayı görün.
Senin Ahmet amca afacağım seni.
Muhalli amca. Bu da Muhalli amca.
Lan nereye gel lan?
Dur yardım edeyim.
Ya boş ver, boş ver, bu gelsin. Tatlış mı? Bırak bırak.
Tamam. Bir olsun. Bu adam
Sen benim bundan sonra çocuğunsun ama çok yaramaz. Biraz yavaş. Tamam karışma karışma.
tokat yapıştırdı. Benim de. Bir içimden geçiyor, bir içimden çıkıyor. Moralim bozuldu.
Bir tane daha koyayım ki çıkmasınlar.
Ama içeri koy. Zaten oradan çıkıyor. Dur şunun altına da koyayım.
Ha tamam. Kapat.
Kapat şurayı. Dur. Yine mi?
Kapat.
Mini çıktı. Ben miniyi öldürürüm. Seni de atacağım. Yakalarsan.
Tamam. Yatarsın zıplıyor maymun. Ya hadi gel eşyaları koy.
Tamam. Dur üstlerine.
Sen burada bu taraftakilerini yap.
Ben üstlere ismi yazayım.
Hayır hayır sen Yasin gel bu tarafa ya. Sen sandıklara sen bak gel gel.
Hı.
Baksana bak ben gösterdiğim yerlere bak.
Tamam.
Bak göster göster yani. Buraları say bak.
Aç ben görürüm.
Bak askerin yanına buraları say. Evet buraları say.
Buradan başlıyorum. Üstlerine sen ismi yaz.
Bak Yasin ben ekmek yapacağım. Tavuk yapacağım. Ve çorba yapacağım.
Ben koyun eti, yumurta, süt.
Tamam.
Koyun eti nerede? Aha buldum.
Dur.
Bir.
Dur.
Ah.
Çorba.
Bir yumurta.
Çorba. Çorba koyalım.
16 tane yumurta koyabiliyor ben.
Bir tane daha çorba.
Bir tane çorba. Yeter. Ne koyayım buraya da?
Aa sütten sadece bir tane koyabiliyormuşum.
Bir tane koy, onu da sen yine al bir tane koy. Öyle anladın mı?
Koyarım koyarım anlarım.
Şimdi ben ekmek koyacağım.
Baba.
Bir 64 bir ekmek koydum. Dur.
Ben yanlış yere girdim.
Ben bu etten koyayım.
5 tane süt koydum.
Of of of.
Ve biraz da yumurta koyayım. Yumurtalar bana alacağım.
Tamam oldu. Dur dur, ben de buraları doldurayım. Çorbayı da. Dur. Tamamdır.
Biraz ses geliyor.
Çorba. Tak.
4 16'lık da şey koydum.
Bir tane daha çorba. Tak.
Et.
Son bir tane çorba koyacağım. Ha, tamam.
Et nerede senin?
Ben et koydum.
Ha buldum.
Ben et koydum ha.
Koyun eti koydum.
Sen tavuk koy. Ha, koyun eti koydum.
Ha tamam. Bunları böyle aldım.
Dur ben üstlerine isimlerini yazayım.
Aha. Ben koyun eti. Tavuk eti nerede? Tavuk eti nerede? Aha burada. Aa tavşan eti de var.
Karşı eti bilemez.
Ay. Ben pişmiş koydum.
Koyun eti. Bu ne?
2.64'lük ay çiğ koydum. 1.64'lük
Ekmek
1.60 nar.
tarhana çorbası. Tamam. Tarhana çorbasını aldım.
Babamları tut mercimek çorbası gibi demek.
Süt.
<laughs> Bak hayır yok. Gözüm boş.
Tavuk.
Tavuk mu? <laughs>
Davuk.
Ha tavuk yazmış. Biri.
Yumurta.
Hadi gel.
Evet, bakkalımız bitti.
Şuna niye bir şey koymadım bak.
Sen koy. Onu da ben mi koyayım?
Koy. Dur bakayım diğerlerine.
Vermem ben.
Dur aklıma giysi koydum giysi.
Hayır, giysi falan koy.
Ne koyayım?
Ama Ahmet amca delirdi mi? Ne yaptı? Fırlattı mı? Anlamıyoruz ki.
Belli.
Yat aslında zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Kafan kırılacak kafan.
Bir
Kafanı kırdın kafanı.
Tamam şunu koyayım bari.
Hadi hadi.
Beyinsizler.
Hadi video. Hadi video bitirelim. Hadi hadi. Yapma ya.
Dur şunu da koyayım, yatak koyayım bari.
Tamam yatak.
Sandığa yatak koy. Hadi. Neredesin?
Ben de bir sürü yatak koydum.
Bakalım.
Oha, Abdülrekan nerede burada?
Arkadaşlar yüzümüzü göstereyim şimdi.
Ekran kalanında da olsa gördüm Semih'in yüzünü. O benim yüzüm değil.
Arkadaşlar videom bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videolarda hep yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Herkese arkadaşlar bye bye. Arkadaşlar herkese bye bye.